Gazetede yayınlananın üçüncü günü ya, yayınlanmasın diye YSK'ya baskı yapıyorlar. Milletvekili seçim sonuçlarını ileriye al. Hemen ilan etme. Geç ilan et. Her yere, ilçeye, ile, oraya buraya bütün itirazlar. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'na sen itirazları biraz daha geç sonuçlandır. İlan etme ki yemin terörü olmasın. Şu anda milletvekillerinin yemin etmesinin, 600 milletvekilinin yemin etmesinin önünde bir engel yok. AK Parti'nin siyasi hesapları gereği Hüdaparlıların Türk milleti önünde yemin ediyorum lafına itirazları olduğundan, Atatürk ilke ve inkılapları lafına itirazları olduğundan, hukuka, kanuna uygunluk, onlar çünkü başka bir hukuk, başka bir kanun istiyorlar. Bizim hukuk, pozitif hukuk sistemimizi reddediyorlar. Olduğundan yemin krizi var AK Parti'de. 600 milletvekili, 596 milletvekili, bu dört Hizbullah'ın geçmişteki avukatlığını yapan şimdiki genel başkanları ve üç kişinin geldiği Hüdapar'ın toplam dört milletvekilinin yemin metnine itirazı için ikinci turdan sonra yaşanacak o rezalet. Ya da ikna edecekler arkadaşlar.